جديد فيها مكان فروغات، تستطيع تبقى هناك.
Türkler arkada. Türk yok odalarda, yok. Kapıların arkasına bilmem ne dayayıp seks yapıyorlar.
هذا المبيت ممتلئ. إذا تريدون أن إذا تريدون أن
Yani bunun yeri mi şu an ya?
Videoları
تحتاجون
Ben dayanamıyorum ya.
maalesef doldu.
Ben gideceğim, nerede kalacağım ben?
مبنى محافظ جديد فيها مكان فروغات، تستطيع تبقى هناك.
Hepsi tatile gelmiş gibi valizlerle, koca koca valizlerle gelmişler.
في مبنى محافظ جديد، والي والي الوالي جديد قريب من هون.
Depremzedenin valizle ne işi var ya?
نعم،
Gelip havuzu sormuşlar.
Havuz soruyorlar ya, şaka gibi ya.
تذهبون إلى هناك، ها؟
Görüyorsunuz arkadaşlar, ellerinde kitaplar var arkadaşlarımızın. Yüzünü göstermek istemiyoruz. Ellerinde kitaplar var ve kendilerinin İslahiyeli evleri yok olmuş.
تذهبون إلى هناك بالحافلة، هنا يمشون، يمرون من أمام.
Gelmişler, aileleri buraya geliyorlar ama yine de buradaki kız öğrenci arkadaşlarımızı çıkartıyorlar.
نعم، مبنى الوالي جديد. نعم، حتى إلى الساعة خمسة يقبلون.
Ve Suriyelileri yerleştiriyorlar.
هذا المبيت لا يقبل، لا تنتظرون هناك. نعم، فيها
Görüyorsunuz arkadaşlar.
Kilitleri kırıp içindeki eşyaları çalmaya çalışıyorlar.
حافلات يمر من أمام من هذا المبيت هنا. شوف،
Yani bunun iyi niyet bu kadar suistimal edilemez ya. Yardım gitmiyor İslahiye'de, hiçbir şey yok oldu İslahiye. Ben nereye gideceğim şimdi?
اسألوا للشوفير الحافلات، هم سيقولوا لكم.
Suriyeliler var. Biz mülteciyiz. Ben bunu anladım. Bu ülkede biz mülteciyiz.
في مرسين. نعم.
Artık bu duruma bir son vermenin zamanı geldi arkadaşlar. İnanılır gibi değil. İnanılır gibi değil.